İntikam Ateşi 3. Sezon 3. Bölüm fragman Analiz. Müfettişe Mahir Segal Kara'nın başına gelenlerden ders çıkarıp çıkarmadığını soracaktır. Müfettiş ise konuyu kapatmasını isteyecektir. Komik bir sebep sunduklarını söyleyecektir. İyi bir yüzücü olduğunu ama suda boğulduğunu anlatacaktır. Onu öldürenin alkol ve su olmadığını söyleyecektir. Kara'nın ölmediğini, komada olduğunu, bunun yaygara olduğunu öne sürecektir. Polise rüşvet verip bu meseleyi bitirmeye çalışıyor diyecektir. Polis soruşturmayı başlatırsa nerede olduğunu öğreneceğini anlatacaktır. Kardeşine bunun bir şey olmadığını, sadece konuştuklarını söyleyecek. Böyle mutlu günlerde başlarına gelen kazaları düşünmemesini isteyecektir. Kara'nın başına gelen olayları hatırlayan bir sekreter olduğunu söyleyecek. Müfettiş ise umrunda olmadığını, kendisinin yapacağını söyleyecektir. İmkanı olsun ya da olmasın soruşturmayı yürüteceğini anlatacak. Mal sahibinin haksızlığa uğramayacağını anlamalarını isteyecektir. Oğluna evliliği bir daha düşünmesini, geçmişteki kötü olayların geçici olduğunu anlatacaktır. Babası düğünün ne pahasına olursa olsun gerçekleştireceğinden bahsedecektir. Gün içinde onunla evlenecek kişiyi kıskananlar olacağını söyleyecek. Evlendiği için mutlu olan birini bulamayacağını anlatacak. Neden ağlaması gerektiğini soracaktır. Düğün hazırlıkları yüzünden tüm parasının tükendiğini söyleyecek. Babası ise mazeret sunmamasını isteyince oğlu ise Sühani'nin mutlu yaşamasının sebebi olmak istiyorum diyecektir. Oğlunun mutluluğu için bu ailenin nasıl bir hal alacağını soracaktır. Sühani'nin ailesinin iyi olduğunu, nikahtan önce evlerinde kalmasına izin verdiğini anlatacak. Sumi ve Bay Mahir bana kötü bir şey olmasına izin vermeyecekler diye güvenmesini söyleyecek. Annesi ise etkinlik için düzenlemelerin eksiksiz olmasını, soruşturmanın tamamlandığını annesine anlatacak, bu kazanın engel olamayacağını söyleyecek. Babası oğulların aşk yüzünden hayatlarını mahvettiklerini ama parasını onlara harcadığını söyleyecektir. Kaç tane misafir çağırdım diyecektir. Misafirlerinin zengin önemli kişiler olduğundan bahsedecek. Bu soruşturma yüzünden düğün durursa insanların gitmeyeceğini, babası böyle bir soru olmayacağını söyleyince oğul da kazanın sebebini öğrenmenin onlar için önemli olduğunu söyleyecektir. Ne soruşturma iptal olacak ne de düğün diyerek babasına söz verecek, ona güvendiğini anlatacaktır. Birazdan zerdeçal töreninin başlayacağını haber verecektir. Pratama çocuklar büyüklerinin hatalarının cezasını çekmemeli diye teselli verecektir.